Hindistan'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Kelim'le beraber sizlere Hindistan'a özgü iki çeşit ayrı içeceği yapacağız. İki çeşit ayrı içeceği hazırlayacağız. Öncekinin ismi Muhabbet şerbeti arkadaşlar. Muhabbet şerbetiymiş. Ben de ilk defa içiyorum. Yani daha önce karşılaşmamıştım böyle bir içecekle. Yöresel bir içecek muhtemelen. Arkadaşlar malzemelerimiz, öncelikle mikseri kullanacağız. Malzemelerimiz de şunlar. Karpuz var arkadaşlar. İnce kıyılmış karpuz. Mikserde inceltilecek karpuz. Daha sonra sütümüz var arkadaşlar. İnek sütü kullanıldı. Bir de ruafza. Şimdi malzemelerimiz bunlar. Yapım aşaması, yapım prosesi nasıl hep beraber görelim. İlk olarak karpuzu inceltiyoruz. Mikserde çekiyoruz arkadaşlar. Evet, karpuzu mikserde çektikten sonra bu hale geldi arkadaşlar. Şimdi sütün içine Ruh Afza şerbetini bir bardak, hemen hemen bir çay bardağı boşalttı arkadaşlar.
See, now the milk color has changed. It's a kind of rosy.
Sütün rengi değişti arkadaşlar.
We will add sugar as well, as per taste, okay? If you want. So I'll put some sugar.
Malzemeleri hazırla.
How many spoon of sugar?
3 spoons or 4 spoons. Like, okay, now the ingredients are ready. We have chopped watermelon, we have milk, and we have ice also. So we will mix it together and then it will become Sharbat Mohabbat.
Okay. Malzemelerimiz hazırmış arkadaşlar. Zaten hızlı yapılabilecek bir şerbet. Şimdi bunların hepsini karıştıracak. Mikserde çekilen karpuz, sütle karıştırılmış Ruh Afza şerbeti, içerisine şeker de koydu 2-3 kaşık ve ince dilimlenmiş, ince kıyılmış karpuz arkadaşlar.
पूरा मत तोड़ना, वो जो बचेगा ना
Arkadaşlar, tencerenin içine bir buz kalıbı koydu. Şimdi elindeki malzemeleri oraya dökecek sanırım.
So we are adding milk first of all.
Karıştıracak.
Now we will add this paste, watermelon paste,
Evet. Mikserde çekilmiş karpuzu da karıştırdı arkadaşlar. Döktü
and finally we will add this chopped watermelon.
tencereye. Evet, ince kıyılmış karpuzları da son olarak döktü.
And finally we will add some water, cold water. It's very chilled cold water. And yes, so this was the final process of making this sharbat. Now it's ready to serve. You can put it into refrigerator for some time and then you can serve it.
Arkadaşlar, şerbetimizin ismi Muhabbet şerbetiydi. Yapım aşaması bu kadar basit. Hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. İçerisindeki malzemeler bunlar. En sonunda soğuk su ekledi. Ondan sonra da bu şekilde karıştırıyor. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci şerbetimize geçeceğiz. İkinci içeceğimize. İkinci içeceğimizin ismi de Mojito arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an Mojito içeceğinin limonları hazırlanıyor. Tabii farklı bölgelerde daha farklı olabilir bu içecek. Ama Hindistan birçok içeceği, birçok markayı kendine özgü yapmasıyla meşhur bir yer. Dolayısıyla Türkiye'de tavuk döner farklıdır. Hindistan'a geldiğinde onu farklı bir şekilde yaparlar, farklı bir şekilde sunarlar. KFC mesela gene öyle, dünya markaları Hindistan'a girdikleri zaman Hindistan kendisinden bir şeyler ekliyor onlara. Dolayısıyla böyle içecekler için de bu geçerli.
Evet arkadaşlar, ikinci içeceğimiz için malzemelerimizi kısaca hemen tanıtayım. Limon parçaları arkadaşlar, dilimlenmiş limon, 2 limonun suyu, ondan sonra bir bardak portakal suyu, nane yaprakları, şekerli su, black salt ya, siyah tuz, Hindistan'da çok kullanılan bir çeşit tuz, baharat, meyve suyunun içinde o da olacak. Ondan sonra buz var arkadaşlar ve son olarak da soda arkadaşlar. Bunların hepsi birleştirilerek yapılacak bir içecek. Kerim Bey, we can start.
Okay, so we will start making mojito, and this is a very refreshing drink. First of all, we will add this one, and after that we will add some mint leaves. Okay, we will crush it. Okay, the purpose is not to bring the juice of lemon, just to add flavor, so we don't need to crush it so hard. If you can crush it softly, it is okay.
Evet. Nane ve limonu bu şekilde eziyor arkadaşlar. Limonlar çekirdekli.
The next step is that we are adding lemon juice. Okay, so this is lemon juice, and we have sugar juice here, sugar soup,
Şekerli su, limon suyu, daha sonra şekerli su arkadaşlar.
and also we have this black salt. Okay, we will like half of a spoon we will put it, and
Evet, siyah tuz da konuldu arkadaşlar. Evet, şu an karıştırılıyor buraya kadar konulan malzemeler.
we will put the ice cubes,
Buzlar da eklendi arkadaşlar.
and then we will add this lemon juice, actually orange juice. Now finally I'll add some soda water.
Evet. Portakal suyundan sonra arkadaşlar soda da ekleniyor.
So we have added 1 glass of soda water, and now it's almost ready. Okay, we will mix it very well, and this is ready to serve.
Evet arkadaşlar. İçecekler hazır. Bu içecekler buzdolabında bekletildikten sonra servis edilecek. Arkadaşlar, içeceklerimiz hazır. Dolapta da belli bir süre bekledi. Muhabbet şerbeti, diğer tarafta da mojito arkadaşlar. Şimdi bardaklara dolduracağız.
So both the drinks are ready. Now we are going to serve it. First we will pour some Sharbat Mohabbat. And this one is Mojito, and we'll pour it in another glass.
That's also ready.
Yeah.
Naneli, limonlu arkadaşlar. Sodalı, gayet güzel, serinletici bir içecek. Arkadaşlar, Hindistan'da sevilerek içilen iki çeşit içeceği sizlere yapılışlarıyla göstermeye çalıştık bu akşam. Biri mojito. Köken olarak tabii ki Hindistan'a ait değil ama Hindistan'da biraz yerelleşmiş bir içecek. Hindistan'a özgüleşmiş bir içecek şu an. Biraz işte Hint baharatı falan da katılıyor içine, görüyorsunuz. Daha sonra muhabbet şerbeti. Bu tamamen kaynağı Hindistan olan bir içecek. Bu şekilde arkadaşlar içeceklerimiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.